Bursa, Nilüfer, Balkan Mahallesi'nde, özel tasarımlı satılık üç artı bir bahçe katı dairemiz, Lookhause Gayrimenkul aracılığı ile siz alıcılarımıza sunulmuştur. Satılık dairemiz, Nilüfer, Balkan Mahallesi'nin en güzel lokasyonunda yer almaktadır. Gürültüden uzak bir bölgede yer alan dairemizin detaylarını gelin birlikte inceleyelim. Brüt, yüz otuz metrekare, net, yüz on beş metrekare olan dairemiz geniş ve ferahtır. Tüm balkonları cam balkon sistemi ile kapatılmıştır. Balkonumuzda özel tasarlanmış dolaplarımız, size kullanışlı depolama alanları sunmaktadır. Arka odalarımızda, otomatik panjur sistemi sayesinde pencere ve balkonumuz, tek bir tuşla kapatılabilmektedir. Mutfağımızda, üçlü ankastre set mevcuttur. Sitemizde, açık yüzme havuzu, açık otopark, yedi yirmi dört güvenlik kameraları ve sığınma alanları mevcuttur. Dairemiz ile ilgili tüm sorularınızı değerli danışmanımız Seda Bağcılar ile iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Lookhause Gayrimenkul, güvenilir iş ortağınız.